Ve Süper Lig'de transferin artık son yirmi dört saati içerisindeyiz. Yaklaşık üç aylık transfer süreci artık bugün itibariyle, daha doğrusu yarın itibariyle bitmiş olacak. on iki Eylül Cuma Türkiye'de kapanıyor transfer ve son yirmi dört saat içindeyken Beşiktaş nihayet uzun <laughs> yıllardır beklenen son sekiz yılda N'Koudou'nun ardından hem top taşıyabilen hem komple üretici sayılabilecek profilde bir kanat oyuncusunu, biraz da sağ kanat orijinli bir oyuncuyu sol kanadı nihayet transfer etmiş oldu Beşiktaş. Siyah beyazlılar Nottingham Forest'tan Jota Silva'yı satın alma opsiyonuyla kiraladığı, toplamda yaklaşık yirmi milyon euroluk civarı bir maliyet var. iki buçuk üç milyon euroluk bir kiralama bedeli ve şartlara göre zorunlu opsiyon haline gelebilecek bir opsiyonla beraber Beşiktaş yirmi altı yaşındaki Jota Silva'yı kiraladı. O da on yedi milyon euro civarı yapıyor. Zorunlu opsiyon olursa o da on yedi yapıyor. Toplam yirmi milyon euro civarında bir pakete ikna edilmiş Jota Silva. Öncelikle tabii ki hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz Beşiktaş adına. Yani hemen az önce de söyledim. Son sekiz senede, yani Ryan Babel sonrasına bakalım abi. N'Koudou dışında Beşiktaş'ın, ki hani profil N'Koudou, yani ne kadar aşağıdan <laughs> başladığımız görün abi. Yani ne kadar dipten başlıyoruz konuşmaya vesaire. Beşiktaş en azından topla bir şeyler üretebilen, yaşı iyi, Allah hani nazardan saklasın, Allah hiçbir futbolcuya sakatlık, kaza bela vermesin, hiçbir sakatlık problemi olmayan, maşallah diyelim. Jota Silva'yı kadroya katmış oldu. Guimarães performansıyla acayip dikkat çekip Nottingham Forest'a gitmişti Jota Silva ve geçtiğimiz sezon Nottingham Forest formasıyla toplam otuz sekiz maçta azar azar da olsa süre aldı. Yani rotasyona düştü orada, tam tutunamayan oyunculardan biri Premier Lig'e gittikten sonra, ama Portekiz Ligi'nde gösterdiği performans zaten benim için yeteri kadar kıstastır abi bundan bir sezon önce. Çünkü Portekiz Ligi ve Süper Lig hiyerarşik olarak da, futbol olarak da, futbol kalitesi olarak da bize çok benzer Portekiz Ligi. Denk sayılırız bence yani. O yüzden ben takımlarımızın Benfica'ya, Porto'ya, Lizbon'a, Braga'ya falan bu kadar kolay elenmesi, bu kadar kolay elemine olmasına kabul edemiyorum. O yüzden Jota'nın da orada gösterdiği performans ve tabii ki onu Nottingham Forest'a götüren, hatta Nottingham Forest'ta bile çok kısa süre e, bin dakikanın üzerinde ama az, bin dakikanın az üzerinde bir süreyle Nottingham Forest forması altında bile gösterdikleri Beşiktaş'ta ciddi manada bazı şeyleri vaat ediyor. Bir tık hype'ın düşük olmasını şimdi, şimdi geleceğim neden öyle olduğunu abi. Geçen sezon otuz bir maç Premier Lig formasında forması giydi. üç gol iki asist ki yani Nottingham Forest rüya gibi bir sezon geçirip sezon sonu batırmışlardı. beş maç F A Cup'ta var, orada bir asisti var. Bir konferans elemelerinde var. Bir gol bir asisti var ve e, Lig Kupası'nda da bir maçı ve bir golü var.
Jota Silva'nın toplam otuz sekiz maç, beş gol, üç asist, bin iki yüz yirmi altı dakika civarı bir süre yazmış buraya transfer. Yani bin iki yüz dakikanın üzerinde bir süre almış. Acayip bir süre değil ama dediğim gibi yani Portekiz Ligi'nden gidip, Portekiz Ligi'nden Premier Lig'de oynayabilecek profil vaat edip gidip orada bekleneni veremeyen bir oyuncu için zaten geri alıyorsanız hani bu haldeki bir oyuncuyu bile size yirmi milyon euroluk bir paketten aşağı vermiyorlar. Çünkü profil iyi bir profil abi. Ya tutarsa Beşiktaş on yedi milyon euroyu verir mi? Vallahi verir yani. Verir yani. Şimdi şöyle bir şey var Jota Silva ile ilgili. Geçtiğimiz sezonla ilgili enteresan istatistikler var Jota Silva'nın Premier Lig'de aldığı kısa süreyle ilgili. Abi tabii kısa bir süreden bahsediyoruz. Bunu tekrar söyleyeyim. yüz pas başına, yani bir oyuncunun yaptığı yüz pas başına en fazla asist beklentisi üreten oyuncu abi Premier Lig'de. Ya bu bana göre hani inanılmaza yakın bir istatistik. Dediğim gibi aldığı süre az. Hani o yüzden daha az maçta bunu gösteren fırsatı bulmuş olabilir ama hani Saka, Dwight McNeil, işte Adama Traore ki Adama Traore her ayağını aldığında pozisyon oynası oluyor. Yankuba Minteh, e, Anthony Elanga ki Elanga Newcastle'a gitti işte transfer oldu. Nottingham'dan gitti zaten. Heung-min Son, Muhammed Salah, Pedro Neto, Luis Diaz, Cole Palmer, liste bu. Ve burada Jota Silva yüz pas başına, yaptığı yüz pas başına en çok asist beklentisi üreten oyunculardan biri. Bu Rafa Silva ile beraber Sergen Hoca kesmezse oluşabilecek bir uyum noktasında Tammy Abraham'la kullanacak pivotluk bağlantıları, Rafa Silva ile kullanacak tek top, tek top, tek pas, işte birbirlerine şut pası, asist, asistin asisti, skora direkt dönüşecek, gol asist olarak dönüşecek pozisyonların içinde devamlı olma açısından bence önemli bir veri. İkincisi fırsat yaratma. Hücumda fırsat, yani kanat oyuncuları içerisinde hücumda en çok fırsat yaratan da üçüncü oyuncu abi. Yani Adama Traore, Muhammed Salah, Jota Silva ve işte Dwight McNeil, Pedro Neto, Gabriel Martinelli, İsmaila Sarr, Saka diye gidiyor. Will Burns var, Heung-min Son var, Luis Diaz, Mbeumo falan gidiyor aşağısı ki Ouattara da var. Dango Ouattara. Burada da üçüncü sırada abi. Yani Premier Lig'de geçtiğimiz sezon kanat oyuncuları içerisinde maç başına en çok fırsat yaratan, fırsat oluşturan, e, gol pozisyonu hazırlayan gibi bir istatistiğe de kayabilir bu. Üçüncü sırada Jota Silva aldığı dakikaya oranla, yani bunlar çok çok dikkatimi çeken iki istatistik Jota tarafındaki işte hızlanma, kazanılan hava topu, e, top hakimiyeti var burada. Kazanılan düelloda dördüncü kanatlar arasında. Yani Premier Lig'in kanat skalasını da biliyoruz yani. Baya baya iyi istatistikler var. Aldığı süreye göre verimli de performans gösterdi ama dediğim gibi abi işte yani Premier Lig takımlarında gerçekten o beklediğinizi bulamamanız çok da absürt bir şey değil. Çünkü zaten e, Guimarães'e, Vitória Guimarães'den Nottingham Forest'a yedi milyon euroya gitmişti Jota Silva. Ve aslında onu buraya getiren özellikler bugün Beşiktaş'ın da onu ter... Ya Beşiktaş abi Beşiktaş gitti menajerin kucağına oturdu. Menajerler işte Jota Silva'yı önerdi son gün falan filan. Bu yanlış bir yorum abi. Oyuncunun Guimarães'de, Portekiz Ligi'nde Guimarães formasıyla kırk iki maçta Vitória Guimarães formasıyla kırk iki maç on beş gol yedi asisti var. Ve özellik olarak da ben ee, şimdi burada şöyle bir güzel bir şey var. Geçtiğimiz sezon yani son bir yıldaki istatistiklerine göre Jota Silva'nın istatistik profilleriyle beraber mevkisiyle hani bütün bu istatistikleri, profili, oynadığı mevkiyi, yaptığı mevkisinde yaptığı istatistikleri ve Avrupa'daki buna benzer oyuncu profillerini kıyaslayıp Jota Silva'nın son bir yıldaki performansına göre ona en çok benzeyen, profil olarak ona en çok benzeyen kanat oyuncuları ki ben bunu çok severim böyle istatistikleri. Mesela başka bir yerden örnek vereyim. N B A draftında yeni draft olacak oyuncular için işte profil olarak kime benzediği, geçmiş N B A oyuncularından hangisine benzediği falan yazılır profil olarak ve çok kafanızda bir şey canlanır abi. Burada da az önce de mesela işte Dango Ouattara'yı Ouattara'yı görmüştük. Munetsi, e, Jorge de Frutos ki bizim maçta da oyuna girmişti, şey almıştı. Bunu galiba Omoda bu şu an. Evan Guessand bildiğimiz bir oyuncu kendisi. İsmaila Sarr, e, Minamino ki Minamino bak Minamino'yu aşırı benziyor profil olarak, onu da sonra önce söyledim. Minte ve Pierotti ile beraber Gilavucci Lens'teki ve Kevin Schade en çok benzediği oyuncular profil olarak, dediğim gibi bir yapay zeka karşılaştırması bu aslında diyebiliriz Jota Silva hakkında. Hype neden bu kadar düşük kaldı deyip oyuncunun özellikleriyle bağlayalım. Abi sen Beşiktaş olarak Fikret Orman'ın ilk feda sefer, Fikret Orman da hani sonlara doğru işte Lens'i de alırım yedek oturturumları da falan batırdı da oraya gelene kadar bile bence gayet iyi. Ama feda sezonlarında Beşiktaş'ın ilk şampiyonluğuna, statsız şampiyonluğuna kadar hiçbir popülizme kapılmadan kurduğu kadrolar gibi bir yapı içerisinde olsan ve Beşiktaş Haziran ayında Jota Silva'yı alabilir miydi? Ya da Temmuz ayında. Temmuz ayının başında doğru bir menajerlik bağlantısıyla alırdı. Güçlü, doğru yönetim, e, aksiyon alabilen bir yönetimle Jota Silva'yı alırdın. Çerni'yi alabilir miydin? Çok rahat alırdın. Tammy Abraham'la Orkun'u da aldın mı? Aldın. Demek ki sen peki Taylan Bulut'u alabilir miydin? Gökhan Sazdağ'ı alabilir miydin abi? Jurašek'i zaten aldın mı? Rıdvan Yılmaz'ı alabilir miydin? O zaman sen bütün bu yapılabilecek hamleleri on bir Eylül'de tabii ya on bir Eylül'de Jota daha sabaha karşı gelecek Jota, yani transferin son günü Jota gelmiş olacak İstanbul'a. Zaten yapılabilir. Mesela Galatasaray'ın Osimhen'i beklemesi. Osimhen beklenir abi. Osimhen'i bekle zaten yani. Osimhen'i ve otuz bir Temmuz'a kadar bekle. otuz bir Ağustos'a kadar bekle Osimhen'i. Galatasaray Donnarumma'yı bekledi abi.
Ve kaleci alamıyordu neredeyse. Gitti o Uğurcan'a otuzluk oldular. Ama o risk alınır. Neden? Donnarumma var kemiğin, hani sapın diğer ucunda Donnarumma var yani. O, o riske girilir. Abi sen Jota Silva, Çerni, Orkun'la Tammy Abraham mesela en zor transferler bunlar. Bunları bitiriyorsun. Jota'yı bitiremediği için Beşiktaş veya bu profilde oyuncuları erken bitiremediği için Lozan'a da elendi, işte Lozan'a da elendi neydi? Shakhtar'a da elendi. Hani Shakhtar maçında bile Beşiktaş bütün bu yaptığı transferleri bitirmiş olabilirdi abi. Ve bundan da daha az maliyeti bir de abi zaten hani Beşiktaş'ın bağladığı bonservis. Gökhan Sazdağı'nı koy bir buçuk milyon euro. altmış sekizdi iki koy yetmiş. Jota Silva'nın şartlara bağlı zorunlu opsiyonu var diyor Fabrizio Romano. Bence şartlara bağlı zorunlu opsiyon ma- maç oynamaysa, işte belli dakika süre almaksa falan, Jota sakatlanmadığı sürece, Allah hiç futbolcuya sakatlık vermesin, çok temiz bir sakatlık geçmiş var. Oynar. Ve o opsiyon zorunlu olur gibi geliyor bana eğer oynamayla ilgiliyse. Abi yirmi milyonda Jota'ya bağlasan Beşiktaş sadece bonservise sadece bu yaz doksan milyon euro bağlamış olacak abi. Hani sen son güne bekledim maliyet düşürdüm yok. Son güne bekledim acayip profiller ya sola Trossard, sağa Sancho sola Trossard aldım da yok. E abi neyi beklediniz ki o zaman yani? Shakhtar'a bu kadroyla bile çıkılabilirdi ya. Shakhtar'a bile çıkılırdı bu kadroyla abi. Jota'nın hype'ın düşük olması o yüzden. Yoksa profil olarak bence hakkı abi sen yani Trossard, Sancho falan diye başlarsan Jota ile bitirirsen millete düşük gelir. Halbuki profil çok doğru, fikir doğru. Oyuncu sağ kanat özellikli bir oyuncu olsa bile sağ ayaklı bir oyuncu yani o Jota. Sağ ayaklı bir oyuncu abi. O yüzden ben ee, hani daha önce de söyledim. Beşiktaş'ın en azından sol kanadı bundan çok daha önce bitirmiş o bak. En azından sol kanadı. Yoksa Jota sağ ayaklı bir sağ kanat oyuncusu olarak oynatıyorlar genelde evet ama sen solda oynatacaksın. Profil olarak biraz Kerem Aktürkoğlu'na da benziyor mesela. Ben Çerni, Kerem Aktürkoğlu Beşiktaş için en optimum opsiyonlar, hemen gidin bitirin falan diyorduk yazın. Çerni bitti, Jota da bitti. Jota da biraz ben hakikaten Kerem Aktürkoğlu profilinde sayabilirim abi. Ve özellik olarak şimdi bir hazırlayıcılığı var. Topla beraber gidebilme var. Geniş alan zaten var. Yani açık alan zaten var. Dediğim gibi Portekiz Ligi'nin getirdiği ve onun Premier Lig tarafından talep edilen bir oyuncu olma özelliği zaten o. Yani açık alan veya biraz geniş alan bulduğu zaman, bekiyle birebir kaldığında ve bekinin arkasında bir alan bulduğu zaman basıyor gidiyor Jota. Yani basıp gidebilmesi var. otuz kırk metrede falan toplu driplinginde verim alıyor. Alıyor yani. Dar alanda da asiste yakın noktada teknik kalitesi, teknik topa dokunuşları olduğu için potansiyel olarak hala var. Ha, potansiyel de değil. Süper Lig seviyesi de kesinlikle var bence. Buradan sonrası hakikaten Sergen Hoca'nın kullanımı. Rafa Silva oynarsa veya Orkun fark etmez.
Tammy Abraham'ın bağlantısıyla beraber Cerny'nin de mesela skora direkt katkı özellikleriyle Cerny çok iyi bir sezon geçirdi. Bak o da İskoçya Ligi'nden geldi. O da bizden bir tık daha kötü bir lig ama bizim lig standardına yakın sayılabilecek bir lig abi. Bizden daha kötü bir lig. Portekiz Ligi bence bizim standardımızda bir lig. Hiyerarşi çok benziyor. Çok benziyor yani. üç tane Lizbon takımı, <laughs> bir tane Braga falan yani atıyorum işte hani Porto, Benfica şey falan. Çok benziyorlar bize. Oyun şekli bile benziyor. Zayıf takımlar hakikaten çok kötü falan. Ve orada parlayan oyuncular da atletizmle işte parlıyorlar. Daha kuvvetli menajerler, daha güçlü bir transfer ağı vesaire. Premier Lig yolu biraz daha açık Portekizli oyunculara. Bu. Bu kadar yani. Jota Silva'nın toplu driblingi var. Topsuz koşusu var. Dar alan becerisi hiç fena değil abi. Skora katkısı yüksek. Şimdi Cerny ve Jota ile Cerny'yi getirdikten sonra bu da Jota'yı getirdikten sonra Rafa Silva'yı da bir şekilde bu denkleme bağlayabilirse Sergen Yalçın, Tammy Abraham'ın pivotluğunun, bağlantılarının, rakip savunmayı üzerine çekmelerinin falan çok daha fazla anlamı olur. Ve Rafa Abraham Cerny üçlüsünde Jota çok güzel eşlikçi olur. Jota çünkü topu ayağına almadan da ceza sahasına gidebilecek, saplanabilecek bir oyuncu. Rakip yarı sahada da topu basıp üretebilecek bir oyuncu abi. Yani profil hakikaten iyi ama kapı Sancho'lardan, Trossard'lardan açılınca milletin marka takıntısı, etiket girdi devreye yani. Yoksa bence doğru bir profil. Abi sağ kanatta oynamış. Abicim sağ ayaklı oyuncu yani sola atarsın oynar ya. Ya bu kadar takılmayın abi. Sağ, sağ tara sağda oynadın, solda oynadın. Yani düz ayak oynamaya alışmış bir oyuncu terste daha da rahat oynar teknik kalitesi yüksekse. Ha oynayamazsa harbi şaşırırım yani. Ya çok komik olur sırf bu yüzden Jota'dan faydalanamamak. Ama Beşiktaş için çok geç gelen, berbat yönetilmiş bir yaz transfer sezonu ardından gelen, hype'ı düşük kaldığı ama verimini ciddi yüksek beklediğim potansiyelde bir isim Jota diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.